Dünyanın en prestijli ödülü olan iki bin yirmi üç Nobel Ödülleri'nde fizik ödülü sahiplerini buldu. İsveç'in başkenti Stockholm'de İsveç Kraliyet Bilimler Akademisi Genel Sekreteri Hans Ellegren ödülün sahiplerini açıkladı. Maddedeki elektron dinamiklerinin incelenmesi için oldukça kısa bir sürede ışık darbeleri üreten deneysel yöntemleri keşfettikleri gerekçesiyle Amerika Ohio Eyalet Üniversitesi'nden Pierre Agostini, Almanya Max Planck Kuantum Optik Enstitüsü ve Münih Ludwig Maximilian Üniversitesi'nden Ferenc Krausz ve İsveç'teki Lund Üniversitesi'nden Anne L'Huillier Nobel Fizik Ödülü'nün sahibi oldu. Jürinin ödülü kazananlar için yaptığı açıklamada elektronların hareket ettiği veya enerji değiştirdiği hızlı süreçleri ölçmek için kullanılabilecek son derece kısa ışık darbeleri oluşturmanın bir yolunu gösterdiler dedi. Nobel ödüllerinde bir milyon dolar tutarında nakit ödül bulunuyor. Nobel ödüllerinde bulunan bir milyon dolarlık nakit ödül, kurucusu bin sekiz yüz doksan altıda hayatını kaybeden Alfred Nobel'in bıraktığı mirastan geliyor.